Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Evet. Şöyle hemen bir rakibimiz olsun. Evet, maç başlıyor. Evet. İlk golü şöyle bir atalım. Hemen. Ah be. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu maç bizde. Bu oyun garanti bizde. Ve ikinci gol. Hadi be. Hadi. Ama iyi kurtardık vallahi. Gol. üç bir. Hadi be. Ve dört iki. Şöyle beş iki yapalım hemen. Hadi. Ve bir gol daha arkadaşlar. Şöyle yedi iki yapalım hemen. Hadi be, kendi kalemize gol attık. Hemen kendi kalemize attığımız golü hemen telafi edelim. Şöyle. Hemen kurtaralım şunu. Ve dokuz üç oldu. Hadi be. Sıkıntı yok ama arkadaşlar yeniyoruz. Şuradan zıplayalım hemen. Hadi. Adam. Hop ve ona dört bitti maç. Biter bu burada. Evet, ona dört kazandık yanlış görmediysem. Ligimizde de dördüncü sıraya ulaştık, yendik. Hemen şöyle bir maç daha devam edelim şöyle. Ligde birinci sıraya çıkarız bugün arkadaşlar herhalde. Maç başlıyor. Evet, hemen. Hop bir sıfır. Hemen şöyle bir bir sıfır. Kendi kalesine attı. üç sıfır. Bu arkadaş oynadığını diyecektim. Az daha gol geliyordu. Ben şöyle dört sıfır olur. Hadi be, ilk gol yedik. Hemen şöyle bir beş bir yapar mıyız? Gol.
O adam süper güç kullandı. Mükemmel bir gol daha attık. Hemen şöyle bir kullanalım. Hop. Görünmezliği kullanalım bir arkadaşlar. Gol. Hayır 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 hayır. Bayağı iyi kurtardık. ona bir devam ediyoruz. on bire bir. yirmi, yirmi yapmamız yok mu skoru peki? Hadi be. Gol. on üç. Hadi on beş yaptık. yirmi yapamadık. Nasıl olsun. Sıkıntı yok. on beşe bir bu da bitti. Üçüncü sıraya ligde yükseldik. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir paket geldi. Bunu da açalım. Evet, Şimşek Kral Savaş Ayısı bayağı da bana niye böyle diyor bilmiyorum. Sürekli sunucuyu da bağlantı. Evet, devam ediyoruz hemen. Karakterimizi yükseltiyorduk aynen. Bunları geç, bunu geç. Bunları göstermişti zaten daha önceden de. Şöyle iki seviye yapalım bir. Karakterimiz ikinci seviye oldu. Evet. Üçüncü seviye yapabiliyor muyuz? Şöyle üçüncü seviyede yapalım. Şöyle hatta beşe kadar, beşinci seviyeye kadar çıkarmayı deneyelim hemen. Dördüncü seviyede olduk. beş olur muyuz? Şöyle beş yapalım. Ve beşinci seviye olduk. Evet. Şimdi isterseniz bir maç daha oynayalım. Ve videomuzu bitirelim. Buralara bir şeyler daha. He, şunlar. Şöyle oyna diyelim. Son maçımız. <clears throat> Bunu da kazanırsak galiba ligde birinci sıraya yerleşeceğiz. Evet, hemen ilk golümüzü atalım.
Şöyle ikinci golümüzü hemen. Üçüncü golümüz de gelsin. <clears throat> Dördüncü golümüz de gelsin. Hadi be. Beşinci golümüz de geldi. Alttan yedik ya. Hop ve altı gol. Altı gol ne? Altıncı golümüzü attık. Yedi. Sekiz, dokuz, iki oldu. Ah be. Üçüncü golü atarız. Hop. Onuncu gol de geldi. Defansa doğru artık çekilelim. Topu da bir donduralım. On ikinci gol. Evet. Bayağı iyi gidiyoruz. Hayır hayır hayır. O gol, o gol, o gol. Boşa gitti. Evet, on üçüncü gol. Hadi bir yirmi yapalım. Abi o neydi öyle? Hemen on dört yapar bitiririz. on beş yapar mıyız peki? on beş yapar mıyız? Hadi be. Ve maçımız bitti. Ligde üçüncü sıraya ulaşıyoruz. Evet. Şöyle. Evet, ödüllerimiz geldi. Önce bunu seçelim arkadaşlar. Ha. Okey, hepsini veriyormuş. Önde birini seçeceğiz sandım. Ana menüye gidelim şöyle. Ödüller varmış. Onları alalım. Şu paketleri hemen açalım. Şunu tamamlayabiliriz. Şunu da hemen açalım. Kostüm paketini. Ve evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.